İşçi problemleri sayfa 264, test 2, soru 14. Çalışma hızları 2, 3 ve 5 ile orantılı olan 3 işçi bir işe başlıyor. Üçü birlikte aynı işi 20 günde bitirdiklerine göre en hızlı olan işi tek başına kaç günde bitirir? Şimdi arkadaşlar elimizde 3 tane işçi olması lazım. Buna A işçisi diyelim, B işçisi olsun ve C işçisi olsun. Ve hızları verilmiş gördüğünüz gibi bu 2V hızıyla çalışıyorsa B işçisi 3V hızıyla, C işçisi dediğimizde 5V hızıyla çalışmış olsun. Şimdi arkadaşlar işin bitme süresiyle hızlar arasında ters bir orantı vardır. Hızlı çalışan işi daha kısa sürede bitirir. Yavaş çalışan işi daha uzun sürede bitirir. Bizim burada yapmamız gereken hızlarını arkadaşlar işin bitme süresiyle orantılamak olacak. Şimdi 2V, 3V ve 5V'nin ortak katlarını bulmak için 2'nin, 3'ün ve 5'in ortak katlarını belirleyeceğiz. Bunlar asal sayılar olduğundan ortak katları birbirleriyle çarpımlarıdır. Çarptığımız zaman 30 çıkar arkadaşlar. Şimdi 2V hızıyla çalışan kişi 30'a eriştirmek için işi toplamda diyelim ki 15A günde bitirmiş olsun. 3V hızıyla çalışan kişi 30'a ulaştırmak için işi toplamda 10A günde bitirmiş olsun. 5V hızıyla çalışan da 30'a ulaştırmak istersek 6A günde bitirmiş oluyor. Şimdi işi bitirdikleri gün sayıları A cinsinden verildi arkadaşlar. Üçü birlikte çalıştığında işi 20 günde bitirdiklerinden dolayı genel iş formülüyle 1 bölü 15A artı 1 bölü 10A artı 1 bölü 6A eşittir 1 bölü 20 diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar paydalarını eşitlersek burayı 2 ile, burayı 3 ile, burayı da 5 ile genişletelim. 30'da eşitleyelim paydalarını. 2 artı 3 artı 5 bölü paydamızda ortak payda 30 tane A'nın değeri 1 bölü 20 oldu. Buradan arkadaşlar üst kısmı toplarsak pay kısımlarını 10 bölü 30 tane A'nın değeri 1 bölü 20 yaptı. Burada 10 ile 30'u sadeleştirirsek arkadaşlar bu sıfırlar gitti. A dediğimiz ifade 20 bölü 3 çıktığını göreceğiz. Şimdi A'nın orantı sabitinin 20 bölü 3 olduğunu belirledik. Bize diyor ki en hızlı olan bu işi tek başına kaç günde bitirir? En hızlı olan dediğimiz 5V hızıyla çalışan işçi. İşi toplamda 6A günde bitiriyordu arkadaşlar bu. A gördüğümüz yere de 20 bölü 30'u yazarsak 6 çarpım 20 bölü 3 sadeleştirdiğimiz zaman 3 ile 6'yı 2 çarpım 20'den sonucun 40 olduğunu göreceğiz. Yani doğru cevabımız Adana şıkkı olacak arkadaşlar.